Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitlis mutfağına ait şahane bir yemek tarifiyle geldim. Katıklı dolma yapıyorum. Üzerine bol sarımsaklı yoğurt ve tereyağı, kırmızı biber eritilip döküldüğünde tam bir lezzet şöleni diyebilirim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yapımına geçelim. dört tane orta boyutta kabak kullanıyoruz arkadaşlar. İlk olarak kabaklarımızın uç kısımlarını bu şekilde keselim. Daha sonra çatalla ya da limon çizeceği ile bu şekilde çizelim. Çizme işlemi bittikten sonra iki parmak olacak şekilde bıçak ile keselim. Her kabak diliminin içerisine oyacak ya da kaşık yardımı ile çıkaralım. Dışarıya çıkardığımız kabağı da hiçbir şekilde çöpe atmıyoruz, değerlendiriyoruz arkadaşlar. Mücver yapımında kullanabilirsiniz. Dilerseniz haşlayıp süzüp üzerine sarımsaklı yoğurt yaparak da değerlendirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Tüm kabaklarımızın bu şekilde halka halka bir görüntüye sahip olması gerekiyor. Bu tabağın içerisinde hazır olan halka kabaklarımız bir kenarda bizi beklesin. Biz de hızlı bir şekilde iç malzememizin yapımına geçelim. Derince bir karıştırma kabımızın içerisine iki su bardağı köftelik ince bulgurumuzu ekleyelim. Bir tane kuru soğanımızı rendenin ince tarafı ile rendeleyip onu da ekleyelim. Suyunu sıkmanıza gerek yok. Tuz, kuru nane, kuru reyhan, karabiber, pul biberimizi de ekleyelim. Ölçü belirtmedim, tamamen damak tadınıza bağlı. Tepeleme dolu olacak şekilde bir yemek kaşığı domates salçası da ekliyoruz. Ben domates kullandım, siz biber salçası da kullanabilirsiniz. Çift çekim yapılmış dört yüz gram dana kıymamızı da içerisine ekleyelim ve yanımıza da iki su bardağı ılık su kullandım ben. Bir su bardağını yanımıza alıyoruz ve elimizi harcın içerisine sokuyoruz.
Güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Yanımıza almış olduğumuz suyu avucumuzun içerisine dökerek yoğuralım. Dökerek yoğuralım arkadaşlar. Bu aşamayı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Su ekleyerek yirmi dakika boyunca yoğuralım. Sıkılmadan sabırlı bir şekilde. Mutfak şefiniz varsa ara ara su ekleyerek bu işlemi daha kolay hale getirebilirsiniz. Ama benim olduğu halde elimle yoğurmayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten mutfağı çok seviyorum ve benim için hiç uğraş gibi gelmiyor mutfakta yemek yapmak, bir şeylerle ilgilenmek İnanılmaz eğlenceli. iki su bardağı ılık suyumuz ile köftemizi sakız kıvamına gelene kadar yoğurduk. Bakın görüyorsunuz kaptan nasıl ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar en önemli yer burası. Köftelerimizden bu şekilde parçalar kopartıyoruz. Bakın hiçbir şekilde elime bile yapışmıyor. E, parçalar kopardıktan sonra içerisine oymuş olduğumuz kabakların içerisine yerleştiriyoruz ve parmak uçlarımız ile iki taraftan avuç ortamız ile de bastırarak içerisini tam olarak dolduralım. Ne dışarıya taşsın iç malzememiz ne de içeride böyle küçücük kalsın arkadaşlar. Tam olarak o kuyuyu dolduralım içerisindeki. Yanımıza da küçük bir kap içerisinde su alalım. Azıcık elimizi ara ara suya batır çıkart yaparak tüm iç malzememiz ve kabağımız bitene kadar bu işleme devam edelim. Tencerede boşluk kalmayacak şekilde böyle dizelim arkadaşlar. Daha sonra üzerine siz ekstra tuz da serpiştirebilirsiniz. Ama ben ev salçası kullandığım için salçam tuzluydu. Bu yüzden ekstra tuza gerek duymadım. Üzerindeki sosun içerisindeki tuz yeterliydi. Sos için de iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı salçayı bu şekilde eritip üzerine dökelim. Siz salçasız da yapabilirsiniz ama bana görüntü olarak çok kuru geliyor salçasız. Bu yüzden salçayı çok sevdiğim için kesinlikle sosuna da ekledim. Pişirme sosumuzu da bu şekilde üzerine gezdire gezdire dökelim. Dolma taşını da üzerine kapattıktan sonra siz tabak da çevirebilirsiniz. Eğer dolma taşınız yoksa bu şart değil. Tenceremizin kapağını da güzelce kapatalım ve orta ateşte yavaş yavaş dolmamızı pişmeye bırakalım. Kontrollü bir şekilde kırk dakika boyunca pişirelim arkadaşlar. Ara ara bakmayı ihmal etmeyin sakın. kırk dakika sonunda suyunu tam olarak çektiğinde dolmalar ocaktan yemeğimizi alalım. Hiç bekletmeden sıcak sıcak servis etmenizi öneriyorum. Gerçekten şahane bir tarif. Sunum sırasında üzeri için sarımsaklı yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Böyle gerçekten çok lezzetli oluyor. Sade de servis edip yiyebilirsiniz. Tam bir görsel şölen. En üzeri içinde tereyağı, toz kırmızı biberi tavada eritip dökelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve dilerseniz eğer katıl butonundan üye olmayı unutmayın. Hadi bakalım, hoşça kalın.